Canım nasılsın?
Evet.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tebrik ediyoruz.
Önce Samsun hakikaten çok güzel bir şehir. Sıcak ve insanlara da hakikaten çok böyle neşeli ve şık olduğunu söylemek istiyorum, bakımlı. Evet, bugün eczane açılışındayız. Evet, çok önemli, özellikle bu dönemde eczanelerimiz çok kıymetli. Sağlığımız için, güzelimiz için sadece ilaçlar satılmıyor burada. Kremler var, her şey var, vitaminler var. Ondan dolayı gayet güzel bir, dolu dolu bir eczane açıldı. Hayırlı uğurlu olsun.
İvan Hanım, kadınlara biliyorsunuz eczanelerde cilt ve bakım ürünleri de satılıyor. Bunlar için bir uyarınız, bir öneriniz var mıdır?
Yani şeyde tabii ki yani herkes kendini cildine göre ürünler seçmeli. Fiyatlar çok önemli değil bence de. Çok böyle bir aşırı pahalı kremleri almayın. Öncelikle mutlaka bir tester alın, deneyin. Sonra eğer uygunsa, cildin tipinize uygunsa o zaman alın. Mutlaka sorun testerları, benim tavsiyem. Ve tabii ki bol su için derimiz en önemli, su tüketmek ve bakım, yani güzel derin temizlemek, kendine bakmak her zaman lazım. <laughs>
Bir bayan olarak modayla da ilgilendiniz. Kış ayına geldik. Kış ayında kadınlara öneriniz kıyafet olarak nelerdir? Hangi renkler bu sene moda?
Vallahi her şey moda olduğunu diyebilirim yani, ama yani şeyde kış olarak çok kahve tonlar var. Ben çok sevmiyorum ama gördüğüm kadarıyla böyle kahve tonları bayağı yoğun. Gri tonları, kırmızı renk, yeşil, yani bu tarz renklerinde bol bol görüyoruz.
Şöyle Fatih. Evet. Evet abi.